Zamanla Şubat ayı içerisinde o kadar çok dava kazanılmış ki yazmaya başladım.
Yani
Dedim aralığa geçmeme gerek yok diye düşündüm.
yani şöyle söyleyeyim.
Gerçekten inanılmaz çalışan bir sendika Eğitim Gücü Sen.
2023 yılında 290 küsur davamız var. Aynı davalar hariç farklı davadan bahsediyorum. Bu gerçekten var mıdır bilmiyorum. Hani üye sayımıza oranla baktığınızda inanılmaz bir rakam. Ve bunlardan 2 yıl gibi, bu bir yıllık bahsettiğim 2023'e ait olan bir
Bir de 2 yıl gibi bir sürede.
Üyeden aldığımızı yine üyeye verdiğimizin de güzel bir kanıtı aslına bakarsanız.
sayı sadece veriyoruz. Evet, yani ve işte idari davalarımızın, bu davalarımızın hiçbirinden kazanılmış, kaybedilmiş hiç önemli değil. Ücret talep etmiyoruz. Yani ki şu an biliyorsunuz bir dava ücreti minimum işte mahkeme ücreti, avukat ücreti vesaire 10-15 bin lira civarında en düşük başlıyor. Biz bunların hepsini karşılıyoruz. Hepsini üyemize veriyoruz. Yani bu çünkü aslında olması gereken de bu zaten. Yani o üye zaten sendika desteğini görmesi lazım arkasında.
Ya Sinem Başkanım, evet. Hı hı.
Yoksa avukatının kendisi de parasıyla gidip tutuyor zaten. Yani benden alacağı desteği beni gücü hissediyorsa, arkasında görmek istiyorsa benim bir şeyleri gerçekten onun için mücadele ettiğimi görmesi lazım. Farklı yapmam lazım.
Sinem Başkanım orada bir aile desteği ve sıcaklığı görüyor.
Evet.
Yani orada yalnız olmadığını hissediyor. Süreç başladıktan sonraki her hareketini birlikte hareket ettiriyoruz ve inanılmaz bir özgüven de sağlıyoruz bu anlamda.
Evet.
Yani çok sıcak bir dostluk gelişiyor.
Evet.
Bugün gerçekten hani o soruşturma süreçlerini yaşamış, dava süreçlerini yaşamış üyelerimizle mesailer, mesailer, mesailer harcıyoruz.
Evet.
Kendilerini yalnız hissetmesinler.
Evet.
Kendilerini, çünkü çoğu zaman konu mobbing de olabiliyor, değil mi?
Tabii.
Tabii.
Yani öyle durumlarda gerçekten psikoloji de bozulmuş olabiliyor.
Biz kalkıp gidiyoruz.
Biz evet sadece dava açarak değil, yanında olarak bunda senin bir hatan yok, biz de yanındayız diyerek de inanılmaz bir destek sağlamanın
Kalkıp gidiyoruz. Evet. Evet.
Kesinlikle.
güzelliğini yaşıyoruz. Benim sendikacılıkta en sevdiğim taraf birilerinin yanında olabilmek, birileriyle böyle omuz omuza elini tutabilmek, onun senin elini
Bugün evet.
Derdiyle dertlenmek.
tutabilmesi çok güzel bir şey.
Evet.
Yalnız olmadığınızı bilmek çok güzel bir şey.
Kesinlikle.
Bugün üyelerimizden biri şey dedi, birebir iletişime geçtiğimiz sırada talepleri var mı, bir sorunları var mı dinlemek için soruyoruz. Sorunum yok dedi, bir talebi var, onu iletti. Sorunum olursa biliyorum ki yine gelirsiniz başkanım dedi. Geliriz dedim.
Evet.
Gidiyoruz çünkü yani geliriz.
Türkiye'nin her yerine, hani Kayseri Ankara'ya yakın diyeceksiniz ama Ağrı'ya da gidiyorlar üyesi.
Bunu tabii tabii yok. Yani bu Diyarbakır, Kulp'a gittik, Ağrı'ya gittik, Iğdır'a gittik.
Hakka şey düşün.
Hatta
Bizim bir sloganımız var işte, eğitim gücü sen gücünü eğitim ve bilimden alan büyük bir ailedir.
Evet.
Biz aileyiz her şeyden önce. Üyemize de, üyemizin sorununa da böyle bakıyoruz. Ailemizin bir sorunu, ailemizden bir ferdin sorunu mantığıyla.
Biz de dertleniyoruz. Yani genel merkeze o geliyor.
evet.
Mesela mevzuat birimimiz sıkıntılı bir durum varsa bize taşıyor. Nasıl yapalım, ne yapalım, bir çözüm bulalım, avukatlarla toplantılar vesaire.
Buradan İlyas Başkanım da bugün Kayseri'de.
Evet.
İnşallah başka bir Kayseri'ye gelişinizde onu da ağırlamayı çok isterim.
Onu da. Evet.
Orkide Başkanım burada, Resul Partici Başkanım burada.
Evet.
Onlara da buradan sevgilerimi iletiyorum. Onların burada oluşu da gerçekten çok iyi hissettiriyor.
Ve biz bunu hepimiz kafa yoruyoruz. Akşam işte dağılıyoruz evlerimize, telefonla devam ediyor. İsmail Başkanım şöyle bir şey düşündüm, böyle bir şey yapsak olur mu? Ya da o işte İlyas Başkanım arıyor, ya avukata şunu söylesek bir de bu taraftan araştırsak olur mu? Yani biz kapımızı kapatıp ya avukatlar ilgilensin ya da o sorun üyenin sorunu, ne yapalım, bize ne diyebilen bir sendika da değiliz. İşte bu bizi zaten aile yapan şey. Yani biz burada bence aile farkını ortaya çıkartıyoruz diğer sendikalardan farklı olarak ve ulaşılabilir olmamız. Yani işte cep telefon numaralarımız zaten herkeste var. Yani istediğiniz zaman arayabilirsiniz, açıkça söylüyoruz. Genel başkanımız aynı şekilde. Yani bir genel başkan, bir sendika genel başkanının numarasını kim bilebilir, bulabilir?
Ya çok ilginçtir. Başka sendikada kendi il başkanının telefon numarasını bulup ulaşamıyor ama benim genel başkanıma çok rahat
Evet. Evet.
Ulaşabiliyor.
ulaşabiliyor.
Evet.
Ama bu noktada da birazcık artık şey bekliyoruz. Yani sorunun çözüleceği yeri görmüşseniz artık buyurun lütfen birlikte.
Lütfen, evet.
Destek bekliyoruz.
Ya çünkü